Köyü Çanakkale Boğazı'nın girişi sayılıyor. Biz şu an Seddülbahir Kalesi'nin kalıntılarına bakıyoruz. Bu kale Çanakkale Boğazı'nın girişine 4. Mehmet zamanında annesi Hatice Turhan Sultan tarafından yaptırılmış. Kalenin yapımı 1659'da tamamlanmış. Köydeki yerleşimin de kalenin tamamlanmasıyla yani 17. yüzyılın ortalarında başladığı düşünülüyor. Seddülbahir Kalesi 3 Kasım 1914'te bombalanmış. Bu ilk bombardımanın ardından da köy boşaltılmış. 1915 Şubat'ında da Boğaz'ın girişindeki tabyalara büyük bir saldırı düzenlenmiş. Bu saldırılar sonucunda Orhaniye, Kumkale, Seddülbahir ve Ertuğrul tabyaları savaş dışı kalmış ve 18 Mart saldırısında kullanılamamışlar. Alçıtepe köyünde de anılarını dinlediğimiz Longü, buradaki durumu da şöyle aktarıyor bize. Bizden evvel muharebeye girecek İngiliz askerleri geçerken zırhların mızıkaları onların God Save the King, Tanrı Kralı Korusun marşlarını çalıyorlar. Fransız askerleriyle dolu gemiler geçerken de akşamın karanlık sükutu içinde birdenbire Fransız Milli Marşı yükseliyor. Marseillaise'in insanın içini titreten nameleri ölüme giden bizleri son defa selamlıyor. Milli Marşımızın son nameleri etrafı inleten korkunç hurralar arasında kayboldu. Saat sabahın birine doğru bizim vapura da hareket sırası gelmişti. Demir aldık ve biraz sonra hareket ederek 157 İngiliz ve 82 Fransız nakliye gemisinin bacalarından fışkıran duman bulutunun içine girip kaybolduk. Bu kesif duman bir kül gibi rakit denizin üstüne bir gulyabani gibi çökmüştü. Pazar 25 Nisan. Günün ağarmasıyla beraber herkes güverteye fırladı. İngiliz topları daha şimdiden solumuzda gürlemeye başlamıştı. Seddülbahir Kalesi müttefik donanması için bir tehdit olmaktan çıksa da Seddülbahir köyünün yıkıntılarına saklanıp dinlenmeyi başaran Türk askerleri Ertuğrul koyunda karaya çıkan İngiliz askerlerinin büyük kayıp vermesine sebep olmuş. Askerlerin bu taktiği sayesinde Seddülbahir Kalesi ve köyü İngilizlerin eline anca ertesi gün geçebilmiş. Günümüzde köylülerin topladıkları şarapnel parçaları ya da paslanmış gülleler ve başka savaş buluntuları 1915 Seddülbahir Harp Malzemeleri sergisinde görülebiliyor. Bu serginin yer aldığı binanın içi köylülerin kendi emeğiyle yapılmış. Dış mekandaki peyzaj çalışmaları ise OPET'in Tarihe Saygı Projesi'nin kapsamına dahil edilmiş. Dilerseniz kalenin biraz gerisinde kalan bu sergi alanını ziyaret edebilirsiniz.
Proje kapsamında başka neler yapılmış köyde derseniz, eskiden yolcu otobüslerinin doldurduğu köy meydanı büyük bir değişimden geçmiş. Gelenlerin nefes aldığı, özgürce dolaşıp alışveriş yapabildiği sevimli bir açık alana dönüştürülmüş. Meydan, granit taşlarla kaplanıp palmiye ağaçları ve çiçeklerle renklendirilmiş, ışıklandırılmış. Bir de şehir mobilyalarıyla donatılınca yepyeni bir çehreye kavuşmuş. Satış reyonları aynı Alçıtepe'deki gibi burada da önemli bir yer tutmuş çalışmalar içinde. Hepsi yenilenmiş. Ne iklim koşullarına dayanabilen ne de güzel görünen standlar korunaklı hale getirilip düzenli bir görünüme kavuşturulmuş. Köy çocukları da unutulmamış. Onlar için bir oyun parkı yapılmış. Atatürk'ün büstü hem yenilenmiş hem aydınlatılmış. Meydanın bitişindeki arazi de otopark olarak düzenlenip ağaçlandırılmış ve köy komitesine teslim edilmiş. Kalenin bitişiğindeki tarihi okul da yeniden düzenlenmiş. Savaşın en önemli cephelerinden olan Seddülbahir köyünün bugünkü halkını Alçıtepe'de olduğu gibi Romanya ve Bulgaristan'dan gelen göçmenler oluşturuyor. Yarımadanın bu kısmında Yahya Çavuş Şehitliği ve anıtıyla Ertuğrul Tabyası yer alıyor. Buraların hikayesini de öğrenmek isterseniz Eski Deniz'in İki Yakası isimli Çanakkale turumuzdan dinleyebilirsiniz. Evet, turumuzun birinci bölümünü tamamlamak üzereyiz artık. Şimdi Yarımada'nın kuzeyine doğru çıkıp Kilitbahir'e gideceğiz. Kilitbahir, Gelibolu Yarımadası'ndan Çanakkale kent merkezine geçmek isteyenlerin sıklıkla ziyaret ettiği bir yer. Buradaki feribot iskelesinden kısa sürede karşıya geçmek mümkün. Biz de turumuzun geri kalanı için buradan karşıya geçeceğiz.